Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Ali. Uzun zaman sonra tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün başlıkta, açıklama kısmında e, videonun kapak resmi gördüğünüz gibi size e, buz diyarı vereceğim gençler. Buz diyarlı bir hesap vereceğim size. E, bu hesabım değil. E, bu hesapta maalesef ki buz diyarı çıkaramadım hala. Birkaç tane M dört olmasına rağmen hala bir adet buz diyarı çıkaramadık gençler. Diğer hesaplarımıza çıkardık. Bir iki tane hesabıma çıkardım gençler. Onları size vereceğim. En başta videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapayım gençler. Ee, videomuzu izleyip de abone olan kullanıcı sayımız, e, sayımızın oranı yüzde beş gençler. Sadece e, izleyenlerin yüzde beşi abone oluyor. Bu da çok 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 düşük bir oran. Sizden ricam hemen e, ilk kez videomuzu izliyorsanız kanala, ab-, kanala abone olup bildirimleri açmanız ve videoya like atmanız gençler. Herhangi bir görüşünüz, e, herhangi bir sorunuz varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Instagram Ali Hayta hesabından da bana ulaştırabilirsiniz gençler. Açıklama kısmında zaten Instagram adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Gençler, e, like attınız, e, yorum falan da yaptınız, abone de oldunuz diyelim gençler. Ben size bir hesabı göstereyim. O hesaba geçelim. Aranızdan birine ben bu hesabı vereceğim. Nasıl alacağınızı da göstereceğim gençler. Ben bir hesaba geçiş yapayım gençler. Videoya devam edelim. Gençler hesaba geçiş yaptık. Hesabın içinde, e, fazla bir fazla eşya yok, fazla kıyafet falan yok gençler. Hesapta gördüğünüz gibi sadece bunlar var. Bunlar da sanırım nereden gelmişti? Aynen, bunlar bildiğiniz gibi, e, biraz U C yükledim hesaba. Yanlışlıkla harcadım zaten hepsini. U C yükledi-, yüklediğim için bana bunları verdi. Bakın buz diyarı gençler bu, burada gördüğünüz gibi birinci seviye. Bu hesabı size vereceğim gençler. E, yapmanız gerekenler çok basit. Ne yapıyorsunuz gençler? Ee, en başta kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Yorumlar kısmınız, e, yo-, e, yorumlar kısmına gençler I D'nizi bırakıyorsunuz. E, ya sadece I D'nizi bırakmayın. U C falan desemeyin. I D'nizi bırakın veya yanına herhangi bir şey yazın. Güzel bir şey yazın gençler. Sonra, e, bu hesaba da bakmak isterseniz I D'sini zaten bakın bir dakika şurada I D'sini ben size göstereyim. Yumrukçu diye bir ismi var zaten. E, I D kartı var zaten hesabın içinde. Direkt alırsınız, isminizi değiştirirsiniz gençler. Zor bir şey değil zaten. E, ne yapıyorsunuz? Bu I D, e, açıklama kısmında benim orijinal hesabımın I D'si var gençler. O I D'den bana istek atıyorsunuz. Sonra klan var. Bakın sizin için klanda zaten boşalttım gençler. Bakın yirmi iki kişi tek kaldı. Birkaç kişiyi ben buradan falan attım gençler. E, sırf sizi alabilmek için. Klana geliyorsunuz. E, sonra klandan seçeceğim zaten gençler. E, klanı kaç şu anda? altmış ya. Aynen. altmış üyeye tamamlandığı zaman gençler biraz da, e, o altmış kişi klanda kalması lazım gençler. Ondan sonra ben çekilişin sonucunu direkt vereceğim zaten. E, Yumrukçu diye bir ismi var zaten hesabın. O da bizim klanda elit olarak görev alıyor gençler.
Benim orijinal hesabım da budur. Sadece yapmanız gereken şey nedir? Geliyorsunuz buradan bir popülerlik atıyorsunuz. Tavuğunuz vardır. E ondan sonra bundan atabilirsiniz. Bundan, bundan, bundan yoktur da sizde. Araba atabilirsiniz. E, pardon motor atabilirsiniz. Arabayı falan hiç U C, U C harcamayın gençler. E, bir klandakilerine bakacağım. Bakayım e, klanda en aktif kim? Bir de e, popülerliğe bakacağım gençler. Popülerlik sıralamasına bakın. Bizim neler var? Bu beş bin sınırını geçenler arasından da yapmayı düşünüyorum ama bilemiyorum gençler. Çekiliş sadece bu. E, Royal Pass çekilişimiz bu sezon yapmadık galiba. Daha U C'ye göndermedik. O Royal Pass çekilişi için de yapmanız gerekenler zaten klana ge-, sadece klan gençler. Klana geliyorsunuz. Kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. E, popülerlik atabilirsiniz. Arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Bana açıklama kısmında I D'm var. Instagram'dan bana, e, istek de atabilirsiniz. E, keyfinize bağlı. Ama abone olup bildirimleri açmak, yorumlara I D bırakmak ve, e, klana gelmek şart gençler. Bu üçünü yaparsanız çekilişe katılıyorsunuz. Zaten abone olan, son abone olan kullanıcılardan ben, e, görüyorum. En son kime, kime abone olmuş, ne zaman abone olmuş, onları hepsini tek tek görebiliyorum gençler. Yapmanız gerekenler bu. Buz diyarı, e, birinci seviye. Bakın başarım kasacaktım ama dedim, e, o kadar izliyorsunuz. Kutuların yanında bir adet de size buz diyarı hesap vereyim. Benden olsun. Bu başka bir hesabım zaten. I D kartı var. I D kartı aynen bakın burada I D, e, etkinlik vardı. Etkinlikten almıştım. Buradan direkt alabilirsiniz. Shop'tan bakalım neyimiz var alabileceğimiz. Aynen bir tane daha premium sandık açarsak bize burada bir öğe daha verecek. Gençler dedim ki yapmanız gerekenler çok basit. Klana geliyorsunuz, kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. E, yorumlar kısmına I D'nizi bırakıyorsunuz. Bir de like atıyorsunuz gençler, bu kadar. Zaten yorumlar kısmına da bakacağım. Klan gençler bakın en önemlisi klan zaten. Klana gelmeden maalesef bu hesabı alamazsınız. Son katılanlarda zaten ben klan alıyorum gençler zaten. Klanlar elit olarak kalacaksınız gençler. Yani, e, isterseniz çıkabilirsiniz. Ama klanda kalsanız da bu elit rütbesi sizden alınmayacak. Bu kadar. Ee, videoya like atmayı unutmayın gençler. Hepinizi
Expired! Target down!
You work for? You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck. How long can you twerk for? I'm in the strip clubs that you work for. You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about.
Hanging from the yard.